Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Steal a Brainrot oynuyoruz. Lan, lan ya sabır, daha oyuna girmedik. Hemen base'imle birileri uçuş. Neydi lan? Neyse. Uçuşmuş he. Kardeşim bir gidin ya. Daha oyuna girmedim kanka ben. Ben oynadım Steal a Brainrot'u. Harbi oynadım. Görüyorsunuz Brainrot'larımı. Ama videosunu çekmemiştim şu ana kadar. İlk defa çekiyorum. Ve üstelik iki kişi toplandılar. Base'imde iki tane Brainrot kadın vardı. Lan TTT sahurumu getir. Kafaya takmış bu benim TTT sahurumu çalacak abicim. Ya niye vuramıyorum? Hayır. Çalarım ki. Buradan çalarım. Enayi değiliz kanka. Hayır, vururum ben sana. İşte arkadaşlar iki tane Brainrot kadın vardı. İkisini de çaldılar. Event'te almıştım. Yarışma olmuştu yani. O event'te almıştım. Lan her şeyimi çalıyorlar hatta, görüyor musunuz mu? Lan açık base'im yakaladılar. Hemen her şeyimi çalıyorlar lan. Sıfırla karakteri, sıfırla. Arkadaşlar galiba tuzağa düşürüldüm. Lan Brainrot bırakmamışsınız base'imde. Bak bir de hala bekliyor kapıda. Git lan. Kardeşim bak. Git buradan. Beni sinir etme. Tamam mı? Bak bunu çalamamışlar. Çünkü ben bir tane taktikle bunu sakladım. O taktiği de size söylerim. Son brainrotumu da o taktikle sizin gözünüzün önünde saklıyorum. Eğer bir şu fuse makinesi var yani. O makineye gelip buraya notumu koyarsam ama başlatmazsam bunlar bunun içinde kalır. Ve ben buraya gelirsem ve bakın in makine diyor. Gördüğünüz gibi çalınmaz bu. Çünkü hayalet. Buradan geri dön dersem istediğim zaman buraya notumu geri alabilirim. Mesela şu an bakın bu ikisi yok aslında base'imde. Yani o yüzden böyle. Bu da size taktik. Bu şekilde fuse makinesine koyup başlatmamak suretiyle oyunu saklayabilirsiniz. Brainrotlarınız da ben daha oyuna girmeden her şey. Aha. Ganganzelli Pulidenini. Bir dakika, benim de Ganganzelli'm vardı. Neydi? Ganganzelli Pulidenini mi? Öyle bir şeydi. Saçma sapan bir şeydi. Bu adam benden çalmış. Cocofanto Elefantom da orada. Bu benim en son.
Gorilla Water Orangutan ananası da benim değil. Tamam, bu benden bir tek Cocofanto, Elefanto bir de Lelulelele mi çalmış? Karıştırmışım ben. Lelulelele'ymiş bunlar. Lelulelelemi alacağım. Ondan sonra şu adam neyimi çalmış? Oyundan çıktı. Bunda ne var? Bunda bir şeyim yok. Ama dul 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 var secret. Bunu çalabilirim. Dul dul dul. O da yeni eklendi. <gasps> Benim de hiçbir şeyden haberim yok he. Dul dul dul. Aha. Çalıyor millet. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Millet bir tane secret gördüm hemen soğuşuyorlar. Bu arada ben bunu alırsam iki brainrot adamın yerini doldurabilir. Bir dakika. Şu adamı da ve şu bir dakika, şu adamın üst katında şey var. Cocofanto Elefanto. Bu adamın kını çalabilir. Bak şimdi ben bu adama pusu kuracağım. Önce hatta vay 105 saniye ne? Ben şimdi bir şöyle Orangutan ananasını geldi mitik. Mistik. Mitik mi denir artık? Ne diyorsan ne deniyorsa artık. Herkes farklı bir şey diyor. Mistik mi, mitik mi, gizemli mi? Lan ben niye alamıyorum? Param var. Hatta milyon milyon param var. Ya alamıyorum. Lan niye gel? Gel lan gel bana gel. Bana gel bana gel. Sen benim zaten tüm brainrotlarımı çaldılar. Böyle bir şey var. Ben brainrot almak istediğimde alamıyorum. Neden kardeşim? Hayır ben keşke o taktikle hepsini şeye koysaydım. Füze. Lan. Lan nasıl çaldı? Çalınabiliyormuş. Aa lan çalınıyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar çalınıyormuş. Taktiğim hiç işe yaramadı, özür dilerim. <laughs> Yalan taktik verdik. Çalınmaz diye rahat rahat geziyordum. Bir adam gelmiş açmış. Bir de ben ama bak şu adam habere girip girip çıkıyor. Adam oyunun bug'ını bulmuş. Girip habere gir çık gir çık yapıyor mu? Acayip hızlı yapıyor. 1 milyon liraya. Bam bam beni guzinisi var. Oha bu adam fena zengin. Oo. Bir dakika. Güzel secret var mı? Hepsi Brainrot God bunların ama ya. Aha üst katında var. Aha 5 4 3 2 1. Hayır çalmayın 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 çalmayın. Hayır hayır. Şimdi Spider'ın benim hakkım. Ha ben buraya saklanırım ki. Ben burada yaşarım abicim. Allah şunu da. Kardeş benim umurumda bile değil. Zaten burada Brainrot God'la oyundan çıktı. Harbiden ben demin benden çalarlarken niye oyundan çıkmadı? Ben mal mıyım? Bak şu üst katında benim TTT sahurum var.
Dur bakayım. İstesem verir mi lan acaba? Kaç saniyesi var? 92. Bekleyeceğim lan. Bak o TTT sahur benim. Videonun başına çaldılar. Gördünüz. Kayıt var elimde. Ben bu videoyu paylaşacağım. O da görsün bakalım. <gasps> Ünlü mü oldum diye mi sevinir, rezil oldum diye mi sevinir çaldığı için, ne yaparsa yapsın artık ben bu videoyu paylaşırım kardeşim. Sanki şey paylaşmayın, paylaşma diyorlar da bana. Bekliyoruz. O TTT sahurumu ben almadan gitmeyeceğim. Benim en sevdiğim brainrot benim kardeşim o ya. En sevdiğim brainrot TTTTT sahur. Bir de 2 saniye base'im açık kaldı. Nasıl uçtular? Nasıl uçuştular? Uçtular diyorum. Nasıl uçuştular? Abo! Yavaş lan yavaş. Deli gibi saldırdılar ya. Yanımızda enayi. Bak. Beni sinir etmeyin kardeşim. Bak. Gelirim kafanı bir tane vururum ha. Ya. Ben şu kardeşim bak, bu Grow a Garden destekleyenler karakterinden anlarsınız. Grow a Garden oyununu destekleyenler böyle karakter yapıyordu. Onu kullanıyordu. Lan Grow a Garden'ın varsa niye şey yapıyorsun? Dur bir dakika. Dur yazacağım. Gel event yapalım. Bombardino Krokodilosu var bir sürü çünkü. Bari event yapalım, bir işe yarasın. Gel event yapalım yazdım. İnşallah cevap verir. Gel event yapalım. Bombardino Krokodilo event. Bak bunun kaç saniye sonra açılıyor? 20 22. Sana diyorum. Dur bir dakika bakın şurada saklanacağım. Geldiğinde ondan Cocofanto, Elefanto mu? Lelu lelu lele gerek yok. Secret falan var mı? Yok, bir üst katına da bakayım. Bakamıyorum. Şöyle. Aha üstte de Cocofanto, Elefanto var. İkisini de çalabilirsem süper olur. Evet, direkt kilitledi mi yine o? Aa yine kilitlemiş. Açıldı demin gözümün önünde, yine kilitlediler ya la. Kardeşim ben bıktım. Vallahi bıktım. Bir tanecik buraya notum kaldı. O da bu. Gorilla Watermelon Drillo. Geri getirsem ya. Çalarlar ama. Geç öbür türlü çalacaklar. Boş ver. Gorilla Watermelon Drillo.
Bak şu kız bana kafayı taktı. Hala burada kapımın önünde bekliyor. Git lan. Git. Git. Bakın ben bu kızı şikayet edeceğim. Bıktım çünkü bu kızdan. Nerede var abicim bu? Aa bak. Engel ve şikayet diyorum hatta. Kişi. Metin sohbeti değil. Hadi lan. Kişi. Deneyim yok. Kişi olsun. Zorbalık yaptı kardeşim bana. Zorla benden şeyimi aldı. Ben istese ona veririm zaten. Brainrot istese benden ben ona veririm. Sıkıntı yok benim için abiciğim. Benim için hava hoş. Hatta dur lan taktik daha güzel taktik veriyorum arkadaşlar. Gezerken elinizde taşıyın şeyinizi. <laughs> Kimse çalamaz çünkü elinizde. Öyle bir brainrot, öyle bir brainrot yok base'inizde. Bak bu benden her şeyimi çaldı. Şimdi de gidip indeks yaptı hepsiyle. Ya da ne bileyim fuse pardon indeks. Base'i bomboş abi. Bu kız muhtemelen yeni başlamış. Ama benden o en başına çalmasaydı ben ona verirdim. Bak ben o kızı bulacağım, bulup diyeceğim ki benden o brainrot'u çalmasaydın ben sana brainrot verirdim. Diyeceğim bakalım lan diyecek. Şey diyormuş. Tabii vereceksin lan. Öyle de böyle vereceksin. Öyle bir dünya yok kardeş diyormuş. Ben geri alayım şu Gorilla Watermelon Drillo'yu. Tek brainrotum çünkü bu. Hayır. Oyundan çıkacağım. Oyundan çık, oyundan çık. Hayır hayır. Çıkamadım. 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 Hayır kanka yapma. Allah'ını seviyorsan yap. Hayır. Hayır. Gel buraya. Hayır. Oyundan çık. Oyundan çıksam bir şey alır mı? Ayrılayım bir bakayım. Hadi ne olur alamamış olsa. Aa, ne olur alamadım de. Bir dakika. Hemen geri gireceğim oyuna. Ay, çaldıysa bıkarım. Bıktım. Çok sinirim bozulacak yoksa. Ne olur çalamadı de. Gir abi oyuna. Gir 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 gir. Hadi inşallah çalamamıştır. Böyle bir anda elinden gitmiştir de şok olmuştur inşallah. Hadi. Hadi. İyi de o benden aldı. Ben çıktım. Öyle buraya not silindi. Mantıken elinden de silinir inşallah. Hadi girdim. Giriyorum, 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 giriyorum. Bir sürü buraya not gözüküyor ilk girdiğinde. Sonra hepsinin parası gidiyor. Gözüküyor dedim, parası gözüküyor ama bir anda gidiyor. Lan hala çalıyor, gördünüz mü? Yok, o başka bir şey çalıyormuş.
Arkadaşlar. <gasps> Cocofanto, Elefanto. Oğlum ben çalacağım lan onu. Freeze koyma sakın. Çalma çalma çalma. Kral çalma. Ya da dur çal, senden çalayım. Daha mantıklı ama onu belki şey daha yüksektir. Al kanka. Çalamazsınız. Ha, bu baya ben yardım edeceğim abicim. Ben bu bayla takım olacağım. Gel buraya. Gel bakayım sen. Kardeşim çalamazsınız. Boğaba'dan çalamazsınız. İsmini çok beğendim Boğaba'nın. O yüzden Boğaba'ya yardım ediyorum. Al kafam. Vuramıyordu üstelik. Hadi vurdum yanlışlıkla. Hadi eyvallah, ben kaçar. Ben kaçıyorum. Hayır. Oğlum. Dur bakayım şu adamı çaktırmadan bir üst katına bakayım. Güzel bir şey var mı? Al işte. Ya sen niye araya atıyorsun? Ben senin araya ne işin var? Hop. Bismillah bismillah. Hadi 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 ya, hadi ya hadi. Zıp hadi zıpla zıpla zıpladım. Hop. Peki. İşte iki tane mitiği var ama gereksiz gizemlisi. Gıda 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 oh one. Dur bakayım yazacağım. Bakayım takım olalım. Olalım yazdım da bu takım olalım yazdım. Bakalım ne diyecek. Takım olalım. Cocofanto Elefantos'unu çalacağım biraz da. <laughs> Takım olalım diyeyim. <laughs> Yapayım mı? Yapayım mı öyle bir şey? Bakalım. Takım olalım'a ne derse ona göre, hayır derse Cocofanto Elefantos'unu çalar. Evet derse ona buraya not veririm. Çok buraya notum vardı sanki. Oğlum bu çocuk niye böyle çalıyor ya? Bence bu çocuk arkadaşı falan. Neyse ben vermiyorum. <gasps> Kardeş. Ben vermiyorum kardeş. Peki arkadaşı çalıyor. Nereden biliyoruz? Bir daha vuracağım. Hadi vur. Vuracağım vuracağım. Bana ne bana ne bana ne bana ne. Hadi hadi. Hadi al kafanı al kafanı al kafanı. Hadi ya çaldı ya. Çaldırttım adamın ikini. Aha şu adam arkadan leu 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 çalıyor. Kardeş sen kimseden lelu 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 leli çalamazsın. Böyle vurarlar adama. Madem benim brainrotlarımı çalıyor herkes, ben de çalmalarını engellerim birader. Ben istediğim kadar burada kalırım bu arada. Yeter ki bana hiçbir şey umurumda değil.
Ben şöyle mesela ne var burada güzel? Bir patato var. Ben şuradan ne istesem ben burada her şeyi alırım abiciğim. Burada da masa kurdu. Ah gel kanka. Çay içelim. Ben burada şu base açılana kadar çıkmam. Ya da çıkarım. <laughs> Sıkıldım. Ara atıyor. Her şeyi atıyor bu da ya. Gorilla Watermelon Drillo geldi. Eski brand. Birinin bir şey çaldığını görürsem ağzının ortasına vuracağım ha. Bıktım. Benim her şeyim çalınıyor. Bir dakika, kaç saniyesi var? 42. Tamam, ben Cocofanto Elefanto'yu çalarım. Hatta durun bakalım. Bu adamın şeyine bakalım. Dur. Yanlış yer. Abi ne bunun adı? L L L L L L L L L bilmem ne. Nerede bu L L L L L L L? He, iyi. 3 rebirth'i var. O zaman az sürede açılıyor. Yani kitlerse bir daha açılınca hemen açılacak. Aa. Bak benim base'im ne kadar yakın bu base'e? Direkt yanı. Şöyle ki etrafta biraz dolaşayım ya. Belki anlamaz. Abi geldi ya. Kitleyecek. Kitlerse kaç saniye kapanıyor? Ya kaç saniye, kaç saniye? Aa, 80. İyi iyi. Benimki 80 kapanmıyor. Bir dakika, benim kaç kapanıyor? Benim ondan rebirth'im yüksek, yüksek muhtemelen. Bir dakika, benimki kaç saniye kapanıyor? 80. Nasıl lan? Dur bari şu tuzağa düşelim. <laughs> Birileri koymuş o kadar, yazık. Düşelim bari. Bakın şimdi. 3, 2, 1. Allahu Ekber. Nasıl geldim lan ben bunu geri? Allahu Ekber. Oğlum bu çocuk niye böyle girip girip çıkıyor? Deli mi bu çocuk? Bak şimdi boş tabanların üstüne falan içine falan çıkarsam, biri oyuna girerse direkt çalabilirim. Öyle de yapacağım. Bak bu çocuk habire girip girip çıkıyor. Üst katında bir şey yok. Tam şurada ne var güzel? Şef Abrakadabra var. Şimdi bu çocuk yine çıkacak muhtemelen. Habire çıkıyor giriyor çünkü. Çıkıyor giriyor. Çıkıyor giriyor. Mikrofona doğru konuştum bu arada. Korkmayın. Ses çok geldiyse. <laughs> Habire zıplayacağım böyle, bakalım vurabilecek mi? Uzun ince bir yoldayım. 14 saniyesi kalmış. O AFK mı? Vallahi AFK galiba. Bir dakika, bir kere vursa ne yapar? Ya değilmiş AFK falan. Ha, açıldı açıldı. Cocofanto Elefanto'yu çal. Çal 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 çal. Cocofanto Elefanto hem de elmas. Hayır, hayır, hayır. Bir dakika. Kaybedeceğim bir şey yok. Şu an istediğim kadar burada kalırım. Yeter ki bu Cocofanto Elefanto'yu bana ver.
Bir dakika, lütfen bana ver. Hiç bir şeyim yok. Lütfen bana ver. Hiçbir şeyim yok. Bir de arkadaşlarını açıyor. Hiçbir şeyim yok. Dur bakalım ne diyecek. Yalan. Bir dakika. Gorilla Watermelon Drillo. Cocofanto Elefanto. Bir saniye, bu adam çalmış galiba benim her şeyimi. Diğer öbür sunucularda da. Başka sunucularda ben bunların hepsini çaldırdım. Bunu da daha demin çaldırdım. Bir dakika, ben nasıl kapatabiliyor muyum? Bir dakika. Bakın şimdi taktik yapacağım. Bak bu L L L L L var yani. Buna arkadaşlık isteği atarsam atamıyorum. Tabii şu an demin atabilirsem atarsam arkadaş olduğum için buradan çıkarım. Ama şey böyle ejder şundan endekse şey bak. Şundan olan bir adam çıkıyormuş. Şu var yani. <gasps> Açıldı beyz açıldı. Vallahi be. Lan ne ara geldin kilitledin. Vallahi ben burada takılırım kardeşim. Şöyle. Bak şu ejderhasından çıkan geliyormuş ejderha. Bakın. Bende Turbo Zurro Turbo 3000'im vardı. Daha yani nasıl okunuyor bilmiyorum artık. Ve oyunun en dandik Brainrot God'u olan Cocofanto Elefanto vardı. Şu 3000'imi çaldılar. Cocofanto mu çaldılar? TTT Sahur mu? Şunu çalmışlar. Onu hatırlamıyorum. Lelulelle mi? Gorilla Watermelon Drillo mu? Bombardino mu? Kusini mi? Sigma Boy mu? Frigo mu? Orangutini mi? Her şeyimi çaldılar kısaca. Valla kardeşim ben burada sonsuza kadar da olsa beklerim. Yeter ki onu bana ver. Bana ver kanka ya. Bana ver lütfen. Dur bakayım. Bana ver. Bana ver. Bana ver. Bana para ver. Geldi aklıma. Nasıl arkadaşlar? Ben burada biraz daha takılacağım. O Cocofanto'yu almadan oyundan çıkmak yok. Hadi hepinize bay bay. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.